Arkadaşlar az önce e, vida eklemeyi unutmuşuz. O vidaları da bir ekleyelim. E, buradan şuraya kadar olan mesafemiz neydi? on sekiz nokta kırk ikiymiş. Yani biz on beşlik bir vida ekleyebiliriz buraya. Yine toolbox'ımıza geliyoruz. Toolbox'a tıklıyoruz. Şimdi ekle diyoruz. ANSI metrik civatalar ve vidalar. Ee, <clears throat> şimdi buradan bizim nasıl bir civata seçmemiz gerekiyor arkadaşlar? Altıgen başlı değil. Makine vida havşa. Evet, havşa başlı vida seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Düz başlı vida, oval başlı, düz başlı arkadaşlar bizim seçeceğimiz. Buradan getirdik, buraya bir tane bıraktık. Arkadaşlar boyutu metrik dört olacak. Uzunluğu da on altı yapalım. on sekizdi bizim. Tamam. Tamam diyor. E S C'ye bastım. Bunu kendim çoğaltabilirim. Şöyle yapacağız. Buraya bir koyalım. Eş merkezli diyorum. Ve şurayla da aslında şurayla şuraya çakışık desem olur herhalde. <clears throat> Şimdi bir kesit görünümü alarak bakalım doğru boyutumuz doğru mu? Montaj unsurları. Şey pardon, şuradan kesit görünümü alacağım. İnanın aklım hiç yerinde değil. Epey hastayım iki gündür. Evet, fazlasıyla bize yetiyor. Bu şekilde çalışabiliriz bu vidamızda. Şimdi C T R L tuşuna basarak bunu kopyalayacağız. C T L'ye basıyorum ve e, şu şekilde buraya bırakıyorum. Tamam diyorum. Bakın direkt zaten aynı şekilde yerine oturdu. C T R L tuşuna basıyorum ve bu sefer yine buraya oturtacağım. İstediğim şekilde olmuyor. Heh, şu anda oldu. Bıraktım. Yine C T R L tuşunu aldım. Bıraktım. Tamam diyorum. C T R L tuşunu aldım. Evet, bıraktım. Tamam. C T R L tuşunu aldım. Bu tarz vidalarda aynı delik üzerine yerleştirdiğimiz için böyle kolayca bütün ilişkileriyle birlikte C T R L tuşuyla tıklayıp bırakabiliyorsunuz. C T R L S'ye bastım, kaydettim. <clears throat> Şimdi tekrardan düz başlıdan tıklayarak buraya getirdim. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Metrik üç diyeceğiz. Boyumuz kaçtı? sekizdi. Yani bunda bayağı küçük altılık falan bir tane e, tutabilir. Zaten dört milim arkadaşlar bizim şuramızdı. E, <coughs> sekiz desek sanırım daha iyi olacak. Bir sorun varsa da bunu hemen küçülteceğiz. E S C'ye basıyorum. Şimdi şurayla şuraya çakışık diyorum. Buraya da buraya eş mer-, önce eş merkezi sonra çakışık diyoruz. Metrik üçümüz de tamam. Şimdi şuradan bakalım. Problem var mı? Kutumuzun içine falan giriyor mu şey motorumuzun? Tekrardan kesit görünümü alıyoruz. Tamam, gördüğünüz gibi herhangi bir problem, bir bozukluk, sorun, sıkıntı yok. Ha yok, içine girmiş biraz bakın arkadaşlar. O zaman nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bunun parçasını, parçayı aç diyelim. Yo, şu parçayı aç demeden de bunu yapabilirdik. C T R L tablo buraya tekrar gelelim. İkinci şuradaki unsuru düzenle diyelim. Burada sekiz milim yapmıştık ya bunu. Bunu on milime çekelim. Tamam. Bizim açımızdan bir problem değil. C T R L tuşuyla bunu alalım. Buraya bırakalım. Tamam. Bakın zaten çakışık ilişkisi de devam etsin mi diye bize soruyor. Bıraktık. Yine C T R L tuşuyla aldık bunu buraya. Olmadı. C T R L tuşuyla aldık buraya ve şöyle bıraktık. <coughs> Az önceki bıraktığımız buraya bir yere mi gelmiş? Şuna delete'ye basıyorum. Bir tane yanlışlıkla şuraya bir yere çıkarmışız. Tamam. Bunları da eklemiş olduk. Ha bakın şimdi şuraya eklediklerimiz biraz fazla uzun oldu. Ee, ama sorun değil. Buraya bir de somun ekleyelim arkadaşlar. Şunu sileyim arkadaşlar. Buraya metrik dört kısa boylu bir tane atalım. Ve sonra da somun ekleyelim buraya. Şimdi tekrar şundan ekliyoruz. Metrik dört diyoruz. Uzunluğumuz sekiz iyi mi? altı, iki daha o. Yok, bir on diyelim en azından. <clears throat> Ondan da büyük mü yapsak ya? Neyse on, on diyelim, olmazsa tekrar bakarız. Şuraya tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum ve eş merkezli diyorum. Daha sonra şunu aşağı alıyorum.
Böyle aşağıdan bakıyorum. Şuraya basıyorum ve buraya basarak çakışık diyorum. Bakalım ne kadar çıkmış. Tamam, yeterli olacaktır. C T R L tuşuyla tekrar buraya basıyorum ve şuraya basarak tamam, şöyle oluşturuyorum. Yine çakı şey yeşil tuşa basarak onaylıyorum. Şuraya geliyorum. Civatalar ve vidalardan yerine bu da somunlara tıklıyorum. Altıgen somunlar diyorum. Arkadaşlar sıkıştırma somunu ince, yani ince bir somun almam gerekiyor. Sıkıştırma somunu sanırım benim için daha iyi olur. <clears throat> Tıklayarak buraya getiriyorum. Metrik dört burada yokmuş. S C'ye basalım. Normal somundan alalım. Altıgen somuna tıklıyorum. Bunda da metrik dört yok. Umuyorum ki metrik dördün olduğu bir tane buluruz. Hı. Metrik dörde tıkladık. <coughs> Tamam dedik arkadaşlar. Şöyle şunun da şuna eş merkezli dedim. Nereye gitti somunu? Hı. C T R L tablo, şunları tekrar açayım. Şunun alt yüzeyiyle yukarı çekeyim. Şurayla da çakışık diyelim. Aslında tam mükemmel istediğimiz şekilde oldu. C T R L tuşuyla şimdi şundan bir tane daha alacağız. Şöyle bırakıyoruz. Bu da tamam. İşte istediğimiz şekilde oldu artık. Şu anda istediğimiz her şey oldu ve gayet iyi bir şekilde tamamlandı. Bunları da unutmuştum. Eklemeyi istedim. Hemen peşine ekleyeceğim zaten. İki video olarak eklemiş olacağım bunları. İkinciyi de bir kontrol edersiniz isteyenler olursa. Başka yapmam gereken bir şey var mı? Onu bir kontrol edeyim ve düşüneyim. Hani bilyamızı ekledik, vidamızı, jeneratörümüzü ekledik, alt tabanımızı inceledik, kütüphaneden hepsini kullandık, rulmanımızı ekledik, malzemelerimizi atadık ve çizimimizi hazır hale getirdik. Umuyorum işinize yarar ve hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar tekrar.